Daha iyi bir gelecekten herkese merhaba. Gelecek aslına bakarsanız hiçbirimiz için bir sır değil. Ona ulaşmak için yaptıklarımızın ya da yapmadıklarımızın bir sonucu. Bu hafta finans dünyasının sürdürülebilir dönüşümünü, değişimini konuşacağız. İklim kriziyle mücadelede yeşil finansmanın önemi, şirketlerin, özel sektörün bu riski nasıl yönettiği ve elbette Türkiye'nin potansiyelini konuşacağız. Bir iyi bilene soracağım. EBRD Türkiye Başkan Vekili Sayın Şule Kılıç konuğumuz. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler bize katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi bilen miyim bilmiyorum ama elimden geldiğince bilgi birikimini aktarmaya çalışacağım.
Ve bu konuda çok emek verensiniz. Ben biliyorum, ben bunu söyleyeyim.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
İlk sorum hep biraz ümit var olsun istiyorum geleceğe dair. Aslında elimde de iyi bir veri var. EBRD'nin Türkiye'deki toplam yatırımlarının neredeyse yarısından fazlası yeşil finansman odaklı projelere dair. Bunu çok önemli, kıymetli buluyorum ve devamını sizden dinlemek istiyorum. Hangi alanları önceliklendiriyorsunuz? Gelecekte nasıl yatırımlar göreceğiz?
Peki, şimdi bizim bankamız biliyorsunuz kalkınma odaklı bir banka ve faaliyet gösterdiğimiz ülkelerin stratejileriyle uyumlu olarak onların kalkınmasına destek olmak için stratejilerimizi oluşturuyoruz. Ve o anlamda da her 5 senede bir ülke stratejilerimizi değişimlere bağlı olarak yeniliyoruz. Ben EBRD'de bulunduğum 2014 yılından beri aslında bu üçüncü strateji revizyonunda görev alma şansına sahip oldum. Geçtiğimiz 6 Kasım haftasında Yönetim Kurulu tarafından onayımızı aldık. Yeni ülke stratejimiz için, bundan sonra uygulayacağımız 2024-2029 dönemi için. Ve belki onun üstünden giderek belirtmek gerekirse öncelikleriniz nedir diye sorarsanız aslında çok değişen bir şey yok ama daha vurgulanan alanlar var. Yeşil her zaman zaten en önemli. Yeşil dönüşüm ve ekonominin yeni yeşil dönüşümüne destek olmak en baştaki önceliklerimizden. İkinci en önemli öncelik her zamanki gibi insan kaynağı ve insan kapasitesi, kalibre insan kapasitesi gelişimine destek olmak. Bunu yaparken de her anlamda kapsayıcılığı ön plana çıkaran, gençlerimizi, kadınlarımızı iş dünyasına katan, bölgesel ayrıcalıkları ortadan kaldıran kapsayıcı politikalar ve yatırımları destekleyerek bunu sağlamaya çalışacağız. Dördüncü önceliğimizde bu yeni stratejimizde, yeni ülke stratejimizde altyapı ve özellikle Deprem bölgemiz de dahil az gelişmiş bölgelerimizin Türkiye'nin diğer şehirlerine ve bölgelerine entegrasyonu anlamında yapılması gereken altyapı çalışmalarının desteklenmesi şeklinde özetleyebiliriz. Bankamız 2023 yılı itibariyle bir karar aldı. Paris Antlaşması ile uyumlu olmayan hiçbir projeyi finanse etmiyoruz biz artık. Aynı zamanda bankamız daha yeşil bir banka. Zaten yeşil bir bankaydık ama daha yeşil bir banka olmak için minimum %50 hedefi koydu. Yani her yıl yaptığımız yatırım 100 liraysa bunun mutlaka 50 lirası yeşil dönüşüme gitmek zorunda. Aslında ben o anlamda Türkiye ile gurur duyuyorum. Türkiye şu anda 38 ülkemiz içerisinde EBRD'nin faaliyet gösterdiği birinci sırada. Portföy büyüklüğü olarak %15'i toplam EBRD portföyünün ve 2009 yılında kurulduğumuz günden bugüne 20 milyarlık bir yatırım yapmış durumdayız euro olarak. Özellikle de bu en son ülke stratejimizde 2019-2024 döneminde bunun 10 milyarını gerçekleştirmiş durumdayız. Ve diğer çok gurur duyduğum bir nokta, bu yaptığımız yatırımların %50'sinden fazlası yeşil ve yeşil dönüşümüne yönelik yatırımların finansmanları için kullanıldı.
Şimdi biraz daha az ümitli verilerle devam edeceğim. O konudaki stratejiyi merak ediyorum çünkü. Türkiye OECD ortalamasının 2 katı karbon yoğunluğuna sahip. Bu karbon yoğunluğunun azaltılması konusunda EBRD Türkiye ekonomisini nasıl destekliyor?
Biliyorsunuz ülkemiz 2053 net karbon sıfırlamaya yönelik bir strateji oluşturdu. COP29'da ülkemiz tekrar iklim stratejisinin, uzun vadeli iklim stratejisini tekrar vurguladı ve bu sefer özellikle enerji sektörü üzerinde ağırlıklı durarak. Bunun da aslında belli bir nedeni var. Şimdi Türkiye'nin karbon emisyonuna baktığınızda en çok karbon emisyonuna katkısı olan sektörler nedir diye sorarsanız en başta enerji geliyor. Enerji sektörü 71.80'le en büyük paya sahip şu anda. İkinci sırada da tarım sektörü 12.8 ile ve daha sonra da endüstri ve ürün kullanımı 12,5 ve atık sektörü de 2.9. Şimdi demek ki biz eğer enerji sektöründe çok ciddi bir dönüşüme gitmezsek hiçbir şekilde bizim bu hedeflere ulaşmamız mümkün değil. Şu anda Türkiye'mizin kurulu enerji gücüne baktığınızda 104 gigawattın aslında %59'luk kısmını hidroelektrik santrallerimiz dahil yenilenebilir enerjiden sağlıyoruz. Ama tabii ki hidrolik santrallerimizin bu ne yazık ki iklim değişiklikleri nedeniyle kuraklık ve yağmurlarımızın daha az yağması nedeniyle katkısı azalınca yerine ne yapıyor? Mecburen gaz ve kömür kullanılan santrallerimiz devreye girmek zorunda kalıyor. Çünkü bir stabilizasyonu sağlamak için bu santrallerimiz çok önemli. Şimdi bakanımız neyi vurguladı? Önümüzdeki dönemde iklim değişikliğinin de getirdiği riskleri göz önüne alarak tamamıyla rüzgara ve güneşe ağırlık verilerek kapasitemiz şu anda 30 gigawattken güneş ve rüzgarda bunu 120 gigawata çıkartmak yönünde bir strateji belirledi. Bunu da 2035'e kadar yapmak hedefleniyor. Burada önemli bir nokta, bir yandan evet enerjinin üretimi, ülkemiz büyüyen bir ülke, gelişen bir ülke. Dolayısıyla da şu anda da OECD standartlarıyla baktığımızda ülkemizdeki insan başına elektrik tüketimi çok düşük OECD standartlarına göre. Bunun da artacağı düşünüldüğünde bir yandan elektrik tüketimi tabii ki artacak. Ama enerji verimliliğiyle de biz bu tüketimi azaltmaya giderek aslında bir katkı sağlayabiliyoruz. Biz Enerji Bakanlığımızla ülke enerji verimliliği stratejisini geliştirmesinde beraber çalışmıştık. Ve aslında orada yapılacak bir 20-30 milyarlık yatırımla çok ciddi enerji verimliliğinde, enerji tüketimini azaltmaya yönelik destekler sağlayabileceğimizi ortaya çıkarttı. Hatta ben notlarımı da aldım. Sadece enerji verimliliğiyle enerji tüketimini %16 azaltmamız ve bununla da 100 milyon tonluk karbon salımını engellememiz mümkün. Yani dolayısıyla bizim bir yandan enerji üretimini arttırmayı ve kapasitede yenilenebilir enerjinin payını arttırmayı tabii ki düşünmemiz önemli. Çünkü ülkemiz büyüyen bir ülke ama bunu enerji verimliliği tarafını düşünmeden yapmamamız gerekiyor. Yine bir diğer önemli nokta geçtiğimiz yıldan bu seneye %2,4 karbon emisyonu azaltmış. Ben en son bir rakamlara baktım. Yani yaklaşık 558,3 milyon tonluk bir karbon eşdeğerini artık tüketmiyoruz. Çok güzel bir şey aslında ülkemiz için, ki ülkemiz gelişmekte olan bir ülke. Gelişmiş ülkelerle baktığımızda aslında biz bütün dünyaya karbon emisyonu katkısı anlamında baktığımızda aslında çok altta kalıyoruz. Ve o anlamda Türkiye aslında dünya genelinde sadece %1'lik kısım sahip. Şu anda Türkiye'nin 4,4 tonmuş kişi başı karbon emisyonu. Ve bunu aşağıya çekerek ülkemizi hem daha sürdürülebilir bir ülke haline getirebiliriz, hem uluslararası arenada daha rekabetçi hale getirebiliriz. Çünkü biliyorsunuz Avrupa Yeşil mutabakatı çerçevesinde gelecek senede 2026'dan itibaren sınırda karbon vergisi gelecek. Dolayısıyla bizim karbon emisyonunu azaltmaya yönelik yapacağımız her türlü adım çok önemli hale geliyor. Yoksa Avrupa ülkeleri biliyorsunuz en çok ihracat yaptığımız ülkeler.
İhracattaki rekabet gücümüzü eğer korumak istiyorsak ya da arttırmak istiyorsak, karbon emisyonu azaltarak bir yandan bu vergilerden kurtulmak, diğer yandan da bunun ortaya çıkaracağı diğer maliyetleri de ortadan kaldırmamız mümkün.
Bir taraftan Türkiye'nin tabii kendi içinde de koyduğu bir hedef var. Net sıfır karbon hedefi 2053. Yani bütün bu dinamiklerle beraber sizden şöyle bir tarif istesem. Duygu, şu alanlar önceliklendirilirse, yatırımlar şu şekilde ve bu alanlarda olursa biz bu hedefe gayet istikrarlı bir şekilde ulaşırız deseniz neleri sayarsınız?
Biraz fal bakmak gibi olacak <laughs> ama en azından rakamlarla destekleyebildiğimiz bir nokta var. Biz Sanayi Bakanlığımızla geçen sene düşük karbonlu yol haritasına yönelik bir çalışma yaptık. Burada da 4 tane sektörü baz aldık. Çelik, çimento, alüminyum ve gübre. Neden derseniz bunlar şu anda endüstride karbon emisyonuna en fazla etkisi olan sektörler. O yüzden bu 4 sektör öncelik aldık. Ve bu sektörlerimizin önümüzdeki 10 yıl içerisinde karbon emisyonunun azalmasına yönelik yapması gereken yatırımları üstünden geçip rakamı çıkartmaya çalıştık. 70-80 milyar dolar gibi bir rakam çıktı. Yine bu tarafta da yapılması gereken diğer altyapıları da göz önüne aldığımızda ve diğer sektörlerimizi de eğer göz önüne alırsak bir 100 milyarlık çek de oradan çıkıyor. Şimdi 100 milyar enerji tarafında, 100 milyar da endüstri tarafında, 200 milyar toplam 10 yıl içerisinde yapmamız gereken yatırım var. Bu ne demek? Her yıl 20 milyar dolarlık bir yatırım demek. Ve bu 20 milyar dolarlık yatırım için finansman dediğimizde tabii ki EBRD ve bizim gibi kurumlar devreye giriyor.
Türkiye'ye özel finansman paketleri ya da projeleri var mı? Çünkü gerçekten de yani 100 milyar dolar ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Burada hani bir Türkiye özel dosyası var mı diyeyim?
Çok kuvvetli bir özel sektörümüz var ve özel sektörümüz zaten birçok atması gereken adımları daha kimse söylemeden bütün dünyayı çok yakın takip ettiği için çok hızlı bir şekilde kendini adapte etmek için adımlar atmaya çalışıyor.
Bu söylediğiniz çok önemli, çok da değerli.
Evet, yani ben özellikle tabii ki bunu EBRD'nin faaliyet gösterdiği ülkeler için söylemek istiyorum. Ve dolayısıyla bizim aslında Türkiye bizim için diğer ülkelerimiz açısından da bir rol model. O anlamda baktığınızda biz yeni bir model geliştirdiğimizde finansman modeli, ilk bunu Türkiye'de uygulamayı tercih ediyoruz. Ve bunu bir rol model olarak diğer ülkelerimizde bakın biz bunu Türkiye'de yaptık, hadi gelin sizde de tekrar edelim demek istiyoruz. O anlamda evet, ama tabii başarısız olma riski var çünkü ilk defa yapıldığı için.
Heyecanlı bir saha bu anlamda, değil mi?
O anlamda Türkiye'de tabii ki biz bir yandan finansmanlarımızı veriyoruz ama tahmin edersiniz ki çok hızlı teknoloji değişimleri oluyor ve bu teknolojilerin ekonomik bir şekilde yani feasible bir anlamda hemen uygulamaya geçilmesi bazen vakit alıyor.
Bu noktada biz karma finansman dediğimiz bir ürün grubumuz var. Biz Türkiye'yi daha iyi tanıtarak bu imtiyazlı finansmanlara ya da hibe fonlarına Türkiye'ye bu fonları çekmeye çalışıyoruz. İmtiyazlı fonlar çok düşük faizli fonlar ve uzun vadeli. Hibe fonlar zaten sıfır faizli ve sadece hibe gibi verilen fonlar. Dolayısıyla biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Kendi verdiğimiz finansmanı bu kaynaklarla karmalayarak finansmanın maliyetini biraz daha aşağı çekerek en azından yatırımın, o yeni teknoloji yatırımlarının yapılması için katlanılması gereken maliyeti daha katlanabilir hale getirmeye çalışıyoruz. İşte mesela hidrojen buna güzel bir örnek, depolama çözümleri buna güzel bir örnek veya enerji verimliliğine yönelik geliştirilmekte olan yeni teknolojiler var. Bunlar güzel bir örnek. Bunlarla Türkiye'mizde en azından bu yatırımların desteklenmesine birazcık da en azından katalizör rolü, yani hızlandırmaya yönelik, birazcık böyle teşvik etmeye yönelik finansmanlar sağlamaya çalışıyoruz. Bir diğer şey yine önemli nokta, biliyorsunuz KOBİ'ler ülkemizin çok önemli dinamo taşları. Ama ne yazık ki içinde geçtiğimiz bu ekonomik zorluklar nedeniyle özellikle son 3-4 yıldır KOBİ'lerimiz gününü kurtarmaya çalışıyorlar. Çünkü bir yandan enflasyonun getirdiği maliyet artışları var. İş gücü maliyetlerimizde tabii ki enflasyonla baş edebilmek anlamında yapılmış olan maaş artışları nedeniyle ne yazık ki iş gücümüz daha pahalı şu anda. Ve o yüzden de ihracat piyasasına baktığımızda diğer ülkelerimizde bazı maliyetlerimizde çok ciddi artışlar var ve bu rekabet gücümüzü ne yazık ki negatif yönde etkiliyor. Biz dolayısıyla KOBİ'lerimizi o anlamda desteklemek için ya da ihracat eden şirketleri, oyuncuları desteklemek için bazı özel paketler geliştirmeye, onların yapacağı yeşil dönüşüme yönelik yatırımları finanse etmeye yönelik de bazı programlar geliştiriyoruz. Bunlardan özellikle KOBİ'lere yönelik olan programlarımız, işte geçtiğimiz sene bunun lansmanını yapmıştık. Yeşil Ekonomiye Dönüşüm Finansman Programı. Aslında orada Türk bankalarımızı kullanıyoruz. Çünkü biz burada 130 kişilik bir grubuz. Bu 130 kişilik bir grupla KOBİ'lerimizin hepsine ulaşmamız mümkün değil. O anlamda Türk bankalarımızın çok güzel bir dağıtım ağı var. Onları kullanarak KOBİ'lerimize bu finansmanları ulaştırmaya çalışıyoruz. Yeri geldiğinde onların kurumsallaşmasına ve yeşil dönüşüme yönelik kapasite, kurumsal kapasitelerini arttırmaya yönelik de teknik destekler vererek Verdiğimiz finansmanın katkısını bir değil iki yapmaya çalışıyoruz.
Aslında az önce biraz söylediniz ama özel sektörün sürdürülebilir kalkınma projelerine ilgisini, yatırımını o zaman olumlu buluyorsunuz Türkiye özelinde, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Var mı böyle hani hakikaten bunlar doğru örnekler, mutluyuz dedirten örnekler sizin için?
Şimdi biz Chapter Zero olarak arada bir böyle yuvarlak masa toplantıları yapıyoruz. Bu yuvarlak toplantı masalarına her bir sektörden temsilciler çağırıyoruz. Orada duyduğumuz hikayeleri bir duysanız inanamazsınız. Yani tabii ki bunun yuvarlak masa etrafında olanlar bulundukları sektörlerin öncüleri. Ama her biri gerçekten bu misyonu öyle güzel benimsemişler ki bulundukları sektörlerde daha az nasıl su kullanabilirim? Pamuğu polyesterden ayırmak için ne yapabilirim ki o pamuğu ben %100 kullanabilirim?
Yani bunu samimiyetle dert edindiklerini hissediyorsunuz ve görüyorsunuz.
Ama bunu evet ve bunu sorguluyorlar ve buna çözüm üretmek için de sürekli çalışmalar yapıyorlar ve buna ayrılmış fonları var. Suyu daha nasıl az kullanabilirim? Enerjiyi nasıl daha az kullanabilirim? Yine ben Enerji Verimliliği Derneğimiz var. Yeni kuruldu, bir sene, bir yaşına girmek üzere. Oranın da yönetim kurulu başkan yardımcısıyım. Biz orada da oturup sürekli kafamızı kaşıyıp acaba daha ne yapmamız lazım? Bunu eve nasıl ulaştırabiliriz? Evlerimize nasıl? Ev kadınını mesela bilinçlendirmeye yönelik ne yapabiliriz'i konuşuyoruz ki bu aslında düşündüğünüzde hani endüstrinin kendisi anlamında belki çok şey değil ama ev kadını bu konuda bilinçlendireceksiniz ki o atıklar size dönecek. Siz de o atıkları geriden dönüştürerek tekrar kullanabileceksiniz. Çünkü Türkiye'miz ne yazık ki atık yönetimi ve geri dönüşüm anlamında da biz biraz ligde aşağıdayız. Orada atmamız gereken çok adımlar var. Ve o anlamda da mesela bizim geliştirdiğimiz ürünlerimiz var. Çünkü biliyoruz ki atık dönüşümünde de bazı yeni teknolojiler var ve bunlar hala bazıları maliyetli. Çeri dediğimiz bir program. Bunun da lansmanını 2 sene önce yapmıştık. Sürdürülebilir Kalkınma Derneği ile birlikte. O Çeri programında da aslında özellikle belirtmek istediğim konu şu. Yine o demin söylediğim karbon finansman dediğim işin içine birazcık hibe ya da imtiyazlı fon katarak maliyetleri aşağıya çekerek biraz teşvik etmek. O atıyorum plastiği kullanan üreticiye dönüştürülebilir plastiği kullanmasını sağlamak ya da kağıdı yeniden dönüştürerek kullanmayı sağlamak.
Türkiye'nin yeşil finansman yolculuğundaki önümüzdeki 5 yılda hedefleri ne olmalı? Bu dönüşümü nasıl yapmalıyız?
Önümüzdeki 5 yıl içerisinde mutlaka zaten hızlı bir şekilde sektörlerimizin, bu özellikle sınırda karbon tarafında etkilenen sektörlerimizin karbon emisyonunu azaltmaya yönelik yatırımları bir an önce yapmaya başlaması lazım. Öbür taraftan zaten yenilenebilir enerji yatırımlarının hızlı bir şekilde yerine getirilerek bu işte gaz ve kömür kullanımını azaltmaya yönelik Adımların atılması lazım. Çünkü biliyorsunuz aynı zamanda enerji şu anda bizim cari açığımızda %50'den fazla bir paya sahip. Eğer biz bir yandan da ekonomimizi sürdürülebilir hale getirmek istiyorsak zaten bu yatırımları yapmak zorundayız. Yani aslında makroekonomi tarafında koyduğumuz hedeflerle sürdürülebilirlik ve yeşil dönüşüm anlamında koyduğumuz hedefler birbirini destekleyen hedefler. Biz bir hani enerjideki karbonu azaltmadan biz cari açığı azaltamayız. Veya sektörlerimizdeki oyuncularımız karbon emisyonlarını azaltıp enerji verimliliği ve kaynak verimliliğine yönelik adımları atmazsa ihracat tarafındaki rekabet gücümüzü kaybederiz. Dolayısıyla bütün bunların hepsi birlikte yapılması gerek ama önümüzdeki 5 yıl içerisinde bu yatırımlar yapılırken unutmamamız gereken en önemli konulardan biri de insan. Siz eğer insan gücünüzün kalitesini arttırmazsanız, onların o teknik donanıma sahip olmasını sağlayacak eğitimler vermezseniz, siz bir yandan o yatırımları yapın ama onu kullanacak olan insan o makinaları. Dolayısıyla onları doğru şekilde yapabilmeleri için de o eğitimleri verdirmek zorundayız. Bir yandan da arkadan gelen gençlerimiz var. Türkiye'mizin de önümüzdeki 5 yıl içerisinde atması gereken en önemli adımlardan biri de dijitalleşme. Orada hala çok ev ödevimiz var. Tek başına mesela internet hızına bile baktığınızda biz ne yazık ki Türkiye'miz olarak henüz istediğimiz noktada değilsiniz biliyorsunuz ki aslında biz daha şirketlerimizin, altyapımızın, enerjimizin, dağıtım hatlarımızın, ulusal dağıtım hattının dijitalleşmesini konuşuyoruz. Dijitalleşme olmadan da zaten sürdürülebilirlik olamaz. Dijitalleşme bir yandan yaptığımızın bize yarattığı maliyet, karbon emisyonu, bu gibi istatistikleri ölçmemizi sağlıyor. Bunun nasıl bir trendde gittiğini görmemizi sağlıyor. Artık hiç durulmaması gereken bir makina ve sürekli kendi kendiyle rekabet etmesi gereken bir düzen.
Son soru ama en sevdiğim sorulardan biri. Çünkü ben hiç yorulmuyorum. Duygu, iyi sordun, güzel sordun ama ben olsam Şule Kılıç'ı bulmuşken mutlaka şunu da sorardım deseniz o soru ne olur?
Siz hep Türkiye sordunuz da <laughs> ben aslında şeyi soracağım. Dünya sizce bu karbon emisyonunu hedefine ulaşabilecek mi? Hadi Türkiye ulaştı ama.
İşte bu yüzden çok seviyorum bu bölümü çünkü cevabı da siz veriyorsunuz. O kısmı söylemedim.
Ya işte orada biraz
Evet, dünyanın hedefi ne kadar gerçekçi, ne kadar yakın?
yani şöyle söyleyeceğim. Yani dünyamız ne yazık ki işin içinde sadece ekonomisi, sürdürülebilirlik değil, bir sürü Aşması gereken problemler var. Zaten sadece şu içinden geçtiğimiz jeopolitik durum ne yazık ki çok içler acısı. Bir an önce bunların son bulmasını umut ediyorum. Çünkü onlar son bulmadan insanlar gerçekten asıl önem vermesi gereken öncelik konularına önem veremez noktaya geliyoruz. Sadece orada şöyle bir şey söyleyeyim. Yine bir baktım istatistiklere. Biz 2050'ye kadar eğer dünya ölçeğinde karbonsuzlaşma ve yeşil dönüşümü sağlamak isteniyorsa bütün dünya için her yıl 5 trilyon dolar yatırım yapılması gerekiyor. Hani biz demin Türkiye'miz için 20 milyar dedik ya, onun yanında baktığınızda 5 trilyon.
Büyük finansman dedik ya, evet.
Ama dünyada aslında bu fon var. Bu fonlar toparlanıyor. Hani iklim dönüşüm fonları var, yeşil dönüşüm fonları var ve ciddi paralar toplanıyor orada, ciddi fonlar. Şu anda aslında o fonlar da gelişmiş ülkelere gidiyor. Zaten gelişmekte olan ülkelerin en büyük problemi de o. Biz o fonları bulunduğumuz ülkelere çekemiyoruz. Şimdi dolayısıyla ben dönüp gelişmiş ülkelere sormak istiyorum. Yani elinde fonun var, yapabilme gücün var. Niye yapmıyorsun?
Üstelik büyük sorumluluğun da var mevcut tabloda.
Evet, aynen. Çünkü onların aslında karbon emisyonuna ne yazık ki katkıları çok çok daha yüksek bizlerden. Umut ediyorum önümüzdeki COP'larda bu konuda gerçekten kendilerine de çok daha ciddi hedefler koyarlar ve bu hedefleri tutturma yönünde ciddi adımlar atarlar. Çünkü gerçekten dünyamızın eğer bu karbonsuzlaşma yönünde hedeflere ulaşması istiyorsa sadece Türkiye olarak biz ne yaparsak yapalım, biz bütün şeyde bir damla su damlasıyız. Dünyada her bir ülkemizin, her bir bireyin, her bir toplumun yapması gereken çok ciddi adımlar var. Yoksa ne yazık ki dünyamız elden gidiyor.
Çok çok teşekkür ediyorum Şule Hanım. Gerçekten her cümlesi ama özellikle son cümlesi apayrı programların konusu. <laughs> Daha uzun sohbet etmek dileğiyle.
Aynen.
Çok teşekkür edelim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. İnşallah tekrarlarız.
Daha iyi bir gelecek için bizim soracak çok sorumuz, söyleyecek çok sözümüz var. O yüzden gelecek hafta görüşmek üzere.